Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Left four Dead'in kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle kafana vurdum onun çocuklarını. Lan palyaço öldürdük. Şöyle hepsini öldürelim abi. Bir dakika. Oo, bu ne lan? Bu ne? Bu ne? Lan çık git. Lan dur, yolumu kaybettim. Şimdi ilerleyelim ilerleyelim arkadaşlar. Bu videonun devamını istiyorsunuz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu arada videolar çok geç geliyor, farkındayım. Ya özür dilerim. Program hakkında bir sorun çıktı da onu anca düzeltebildim. Şimdi devam. O ne lan? Ölürsün öyle, kafana vur. Oh, lan lan lan! Ya ama sağ klik spamlayacağım o zaman ben. Abi Spitter'da mı var? Al işte. Çık git lan. Şu tipe bak. Hayır hayır. Eyvah, sürü geliyor. Koş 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 koş. O lan. Burada cadı varmış, bekle. Bam. Lan lan lan. Tek atma taktiği işe yaramadı. Ay. Aa, tek atma taktiği işe yaramadı. Ay, siz bassanıza bana. Kit bas kit. Lan bana basarım, size ihtiyacım yok ya. Allah sizi ne yapmasın. Kendim basarım ya. Ya burada da smoker mı öldü? Baksana yoldan geçen kör oluyoruz. Koş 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 koş. Allah'ım ya Rabbim ya. Önümü göremiyorum bu arada. Kör oldum. Lan aşağı düşmüşüm anası. Ya aşağı düşmüşüm ya. Aşağı nasıl düşebilirim ki? Ha, bekleme yapma, gel artık. Ha, bu içeride de... Aha. Çok iyi. Aha, ver Deagle. Ya şu Deagle nasıl bu kadar büyük olabilir? Elimden, kafamdan büyük. Bu ne lan? Nasıl Deagle? Aha, verin bakalım şunu. Aha, şu bombayı atarsak var ya. Bak tam. Hayır gitme Molotov. Molotov. Heh. Bak. Of, çok iyi. Çok iyi bu arada. <laughs> Hasar nasıl yedim oğlum ben oradan? Ay ben buradan inmeye birazcık kork. Aman be. Korkanın çocuğu olmaz bebeğim. Atlayayım. Ya boomer. Boomer Allah belanı vermesin boomer gibi. Senin ben boomer var ya, gelmişini geçmişini. Abi o gelmişini geçmişini osurayım ben senin gibi ya. Şu boomerlardan ne çektim ya. Allah'ım ya. Tipine tükürdüğümün çocuğu. Abi zaten çok karanlık. Bir de güneş de vuruyor. Arkamda pencere açık, göremiyorum hiçbir şey. Lan. Abi bazen hiçbir şey göremiyorum şu an mesela. Çok karanlık geliyor. Arkada pencere açık, güneş vuruyor.
Aha. Çıkalım. Aha bu ne ya be? Yeni M dört ver. Mermisi dolu. Aa, o ses ne lan? Lan! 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 Lan bizi alın. Düşürürüm ki helikoptere. Helikopter düşürürüm ki. Ben giremezsem hiç kimse giremez kardeşim benim. Ver bakalım şunu. Şunu da ver. Oo. Koyuyorum bunu, alan alsın. Patlayıcı cephane çok iyi ya. Alın alın alın. Bitirdiniz direkt hayvanlar. Neyse gidin bakalım. Bir dakika. Mermi varmış lan ortada. Gelin oğlum. Bu ne? Ha yine M dört. Bir yerden jockey sesi geliyor ama. Göremiyorum. Aha gördüm. Arkadaş birazcık kolsuzum yani, kusura bakmayın. Ben niye mermi değiştirdim? Bunun mermisi sınırsız. Deagle'a geçeceğim ya. Sonunda. Ver bakalım şunu. Hadi bakalım başlıyoruz. Bu ne lan? Zom... Oy! Tren zombileri götürdü. Ben koşarım arkadaşlar. Hiç kimse arkamda kalm. Yalnız buraya... Yalnız burası... Abi harbiden Luna Park ve eğlenmeye gelmiş zombi. Gördünüz mü nasıl kayıyor? Kayrak değil ama yani. Tren bir vurursa götünden hop uçarsın yani. Lan! Arkama geçip geçip duruyorlar ya. Ohoho, ne biçim patlattım kafasını. Ya çıkın gidin ya. <laughs> Allah. Tamam vurdum çocuğu. Şu ağızlar. Oho. <laughs> Ağız Hunter'mış lan bu. <laughs> Hunter'ı saatlikte kestik. Lan! Oy dur. Bu ne? Mermi. Ver. Öf, şimdi tünele gireceğiz ya. Burası sıkıntı bir tık. Koş koş. O ne lan? Ne bağırıyorsunuz lan oğlum? Hadi abi koş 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 koş. Abi abi koş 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 koş. Creaming Go Creaming Oak. Bu ne lan? Oak ne? Bir yerde Hunter mı var? <laughs> Alarmı durdurdum. Şimdi yolumuz buradan mı? Gelin abi gelin, şu bölümü bitirmek istiyorum ya. Acı çektirtti valla. Oh lan hayır lan, kurtarın. Kurtarın. Lan kurtarsanıza. Oğlum benim canım azmış, hiç farkında da değilim. Oha hiç vuramadım ha. Şimdi buraya bir dakika. Şöyle. Burada bekleyelim biraz zombileri ki bak bak bak. Abi ben ne biçim bir kolsuzluğum var benim ya. Hala patlayıcı mermim bitmemiş. Kolsuzluğum tuttu yine ya. Oğlum ne yapıyor lan bu zombi?
Vaa! Lan içeri giriyorum. Lan! Lan sıkıştım. Lan! Lan sıkıştım. Kurt. Lan zombiler blokluyor. Lan vurun lan. Öleceğim. Lan! Hadi yardım edin. Abi şaka maka ölecektim ha. Oha oha vuramıyorum. Allah'ım kapat kapıyı ya. Allah'ım kapat kapıyı ya. Baksana şuna. Eskiden daha çok öldürürdüm. Allah Allah. Arkadaşlar kendinize iyi bakmayı, videoya like atmayı, kanala abone oldurma, kanalı, kanala abone öldürmeyi. Arkadaşlar yanlış anlamayın, abone falan öldürmeyeceksiniz. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün büyük ihtimalle iki tane daha Left four Dead videosu atarım. Bu bir. Bugün bu seri, bu şu an olduğumuz bölümü büyük ihtimalle bitiririm ben. Yani bitirebilirim herhalde. Bugün atarım. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ah, şunlar bizi bekliyor var ya, bak şu tipsizler bizi bekliyor. Arkadaşlar bu bölümün sonunda, bu arada bu bölümün sonunu sakın kaçırmayın. Bakın bu videoyu attığımdan sonra bir tane daha Left four Dead videosu gelecek. Ondan sonrakini sakın kaçırmayın. En sevdiğim bölüm. İşte parti vereceğiz zombilerle. Onu kaçırmayın sakın arkadaşlar. Neyse. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.